Evet arkadaşlar, ben Rıza Doganalp, YouTube kanalıma hoş geldiniz. <coughs> Size canavarların yediği köpeği göstereceğim. Geçen gün çektiğim videonun videoda köpek kafası vardı. Bizim köpekleri yiyen kurtların izini süreceğiz. Ee, dört beş tane canavar <coughs> bağlı iti yemiş. Koyun otlattığım yerin aşağısında. Şimdi konu ona bakacağız arkadaşlar. Maşallah bereket. Anam anam anam. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burada köpek vardı. Bayağı bir çapalamış. Bayağı iti sürükleyerek götürmüşler galiba. Kanları görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bunlar davarımızı yiyen canavarlar. Oo. Bakın arkadaşlar. Köpeği böyle sürükleyerek götürmüşler hayvanı. Bak görüyorsunuz değil mi? Köpek koymadılar arkadaşlar. Yarın bir gün bizim köpeği der. Bayağı bir güç harcamışlar. Evet arkadaşlar. <clears throat> Eniştem galiba haber verdi. Köpeğin etleri arkadaşlar bayağı yemişler. Arkadaşlar bugünlerde kesinlikle <clears throat> köpeğinizi kurda salmayın. Pusuya düşürüp yiyebilirler. Bak görüyorsunuz değil mi? Sürdüğü yerler arkadaşlar şurası bak. Kar doldurmuş. Geçen gün oradaydı. Evet arkadaşlar. Buralarda bayağı bir sürükleyerek götürmüşler. dört beş tane kurt.
Wow. Bak görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan gitmiş galiba. Bayağı bir köpeği sekiz on tane kurt, kurt olması lazım arkadaşlar. Tüfeğimiz falan yok ha, bizi de yerler de. O gördüğünüz oralarda görmüştük köpeğin kellesini. Galiba orada. <sighs> Bakalım. Şurada bir karartı gözüküyor. Kurt mu acaba? Bakın arkadaşlar şuradan gitmiş. Acaba leş burada mı? Bak arkadaşlar köpeğin leşi orada. Arkadaşlar başına böyle bir iş gelenler, köpeği yenenler arkadaşlar olursa yorumda atmayı unutmasın. Çoban kardeşlerimizi bilgilendirelim, paylaşın. Bakın arkadaşlar köpekte bir şey kalmamış. Bayağı bir uf. Bak görüyorsunuz ya arkadaşlar. Köpeğin iskeleti kalmış arkadaşlar.
on tane rahat var. Bunlar bugün gelir galiba. Bize de gelmedi. Biz de kaçalım arkadaşlar buradan. Şuralar kurdun yatağı arkadaşlar. Tam yeri kurdun yeri. Maşallah bereket kar da yağdı. Şurada bir karartı var ya, kurt mu acaba? Bak görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Tüfeksiz geldik. Neyse. Biz gidelim arkadaşlar. Köyün içine geliyor bizim köpek de. Bazen hiç yatmıyor. Kendi köpeğimizden bile korkuyoruz arkadaşlar. Hırsızlar olsun, canavarlar olsun. Alın terini böyle <coughs> çalıyor. İşte nasip. Çok üzüldüm. İt çok güzel bir itti. Kurtçul. Hiç mi duymamışlar? Evet arkadaşlar, çok güzel bir kar yağdı. Bereket. Maşallah. Kar yağdı mı sekiz on kurt böyle köpekleri alıp gidiyor arkadaşlar. İkisi kaçmış gibi yapıyor. Köpek de onları kovaladım sanıyor. Halbuki ki pusuya düşüyor. Böyle şey oldu mu ya tüfekle korkutun ya da köpeğinizi bağlan arkadaşlar. Bu mevsimlerde en iyi iti bile sonu hüsran oluyor. Onun için köpeğinize sahip çıkın.
Çöplüğe filan giden köpek filan oldu mu bu mevsimde acıma yok, alıp götürüyorlar arkadaşlar. Fikir ve önerilerinizi arkadaşlar yazın. Davarcılıkta bu kurt, canavar başlı başına sorun. Özellikle benim gibi genç e, bu işi severek yapıp yeni başlayan arkadaşlar videomu takip etmeli arkadaşlar. Şu bu kurtlar sürüye de saldırabilirdi. Çok zayiat verebilir arkadaşlar. üç kurt elli tane kırk tane e, tohlu tohluya telef etti arkadaşlar giden sene. İki kişinin önünde. Siz sade şoka girersiniz, bakarsınız ne yapacağınızı şaşırırsınız arkadaşlar. Onun için tedbirli olmak lazım. Allah herkesin emeğini boşa çıkartmasın, helalinden kazanmayı nasip etsin. Bize de bize. Yalnız it bayağı bir şey etmiş, yuvasına girmiş galiba. Benim tahminime göre. Kuyruğundan tuta tuta çeke çeke götürmüşler. Hiç kimse de oral olmamış. Kapımızın bekçileri, kanı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Akşam da biraz rüzgarlıydı. Rüzgarın etkisinden de böyle bak. Bayağı bir hayvan telef etmişler. Buradan tabi biraz üstüne kar yağdı arkadaşlar. Bak kanı görüyorsunuz. Bayağı bir sekiz on kurt var demek ki arkadaşlar. O kadar iskeletini çıkarttıklarına göre burada yemeye başlamışlar. Bakın arkadaşlar. Yiye yiye götürmüşler. Bizi bile yiyebilir yani. Bize bile saldırabilir. Bak.
Şuna bakın, köpeği ilk etapta şurada öldürmüşler galiba. Burada telef etmişler. Burada parçalamışlar. Canlı canlı sürükleyip götürmüşler. İzleri görüyor musunuz arkadaşlar? Bunlar bayağı iki. Şuna bakın arkadaşlar. Boynundan çıkmayan tasmayı nasıl çıkarttınız? Buralarda boğmuşlar hayvanı. Bayağı bir badanaj yapmış arkadaşlar, bakın. Hayvan. Allah Allah. Ev sahiplerini hiç kimse görmemiş galiba. İyi arkadaşlar. Bugünlük de bir videonun sonuna geldik. Canavarlar, köpeğinize mukat olun. Hayvanlarınızın izi telef etmesin. Ben Rıza Doğan'a hayırlı günler dilerim.